Türk iş göçünün altmışıncı yılı hatırına Almanya'da yaşayan Türk sanatçılar Gurbet türküsünde buluştu. Dedik ya biraz önce gurbet çok zordur diye.
Hmm. Evet, hakikaten.
Evet, onlar da bu gurbet türküsünde buluştular.
Şimdi gurbette üçüncü, tabii.
Almanya'nın farklı bölgelerinde yaşayan ve araların, aralarında e, Almanların da bulunduğu Türk sanatçılar. Özdemir Erdoğan'ın e, Gurbet türküsünü yorumladılar.
Tabii. Şimdi öyle sokaklar, caddeler, semtler var ki Almanya'da artık tabii e, her taraf Türk kokuyor.
Çok da ilgi görmüş bu arada. Hı hı.
Yani bir bakıyorsunuz efendim her türlü yemek var. Cadde bizden, levhalar böyle e, öyle.
Evet, tabii.
E, insan bu üçüncü nesil şanslı, yani e, bulup konuşacağı, garip kalmayacağı bir e, dönemleri yaşıyor. Birçoğu artık ikinci nesil iş adamı oldu. İşte bu aşıyı bulan mesela e, profesör ve eşi e, hanımefendi, bunlar da ikinci nesil gurbetçilerimizin çocukları.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Bilim adamı olmuşlar. Avrupa'yı, dünyayı kurtaracak bir şey ortaya koydular. E, yani bu hastalıktan daha doğrusu muhafaza edecek bir aşı buldular, ortaya koydular. E, bu çok önemli. Gurbet hakikaten çok zor tabii.
Zor tabii.
Evet, yani ilk yıllarda bu emperyal güçler öyledir ya, bizim madenlerimizi çıkarmamız lazım, işletmemiz lazım, efendim sanayileşmemiz lazım. Ama nasıl yapacağız? E, efendim bunu dışarıdan işçi alalım, yapalım. Biz bu efendim kötü işleri yapamayız. Yani bir Alman bu işin altında kalkamaz.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapalım? İşte dünyanın birçok yerlerinde, özellikle sömürdükleri bölgelerde falan, sömürgesi altındaki bölgelerde, bilhassa Fransa, Afrika'da bir ton işçi getirmiş.
Hı hı.
Yani öyle onların e, tabiri caizse sırtlarına basarak yükselmişler. Kıymeti çok bilinmiş mi, bilinmemiş mi onu bilemiyorum ama özellikle Türkler açısından değerlendirdiğimizde yani çok rahat bir cümle kullanabilirim.
Evet.
Ee, Avrupa'nın güvenliği bugün e, Müslümanlardan ve özellikle Türklerden sorulur diyebilirim yani. Bu çok iddialı bir cümle.
Doğru.
Yani bakın bunlar üçüncü nesil orada, yani torundur bunlar artık.
Ya, aynen.
E, Türkçe konuşuyorlar, Türkçe söylüyorlar, mahalleleri var, çarşıları var, sokakları var.
Tabii.
Ee, onun için Avrupa'nın bunun kıymetini bilmesi lazım. Asimile etmemesi lazım. Kültürlerine özellikle saygı göstermesi lazım.
Evet.
Diline, dinine e, efendim e, saygı göstermesi lazım. Olduğu gibi kabul ederse Almanya'da, Avrupa'da mutlu olur. Oradaki insanlar da mutlu olur. Daha çok verirler o ülkeye. Daha çok kazandırırlar. Bunun farkında olmak lazım. Yoksa insanlar huzursuz oldu mu, rahatsız oldu mu ne olur? Siz de rahatsız olursunuz, siz de rahatsız ederler. Evet, çok açık söyleyeyim.